Galata'da korku. Sabah güneşi Galata sokaklarını ısıtmaya çalışsa da geceden kalma sis henüz dağılmamıştı. Galata Kulesi'nin gölgesi semtin üstüne bir musibet gibi düşüyordu. Cinayetin haberi sabahın erken saatlerinde yayıldı. Önce sokak satıcıları fısıltıyla konuştu, ardından hanlarda, kahvehanelerde dillendirildi. Akşama doğru olay, Ceride-i Havadis gazetesinin manşetine taşındı. Galata'da kanlı gece, meçhul bir cellat sahneye çıktı. Selim, karakolun arşiv odasında eski dosyaları karıştırıyordu. Bu ilk cinayetin geçmişte yaşanmış başka faili meçhullerle bağlantısı olup olmadığını araştırıyordu. Birkaç yıl öncesine ait benzer bir boğaz kesme vakası buldu. Ama o dosya deli işi denilerek kapatılmıştı. Masasına döndüğünde postayla gelen sarı bir zarfa rastladı. Ne pul vardı üstünde ne de adres. Zarfta tek bir cümle yazılıydı. İkinci perde açılıyor müfettiş bey. Altında bir rakam, otuz üç bu neyi ifade ediyor diye düşündü. Selim, notu okurken gözlerini kısmıştı. Dün gece cesedin cebinden çıkan kağıtta otuz dördüncü sıra yazıyordu. Bu yeni notta sayı bir eksilmişti, otuz üç. Bu bir geri sayım, dedi kendi kendine. İstanbul'un göbeğinde biri sayarak öldürüyordu. O akşam Galata'da ikinci bir ceset daha bulundu. Bu kez Karaköy Limanı yakınlarında. Genç bir telgraf memuru. Aynı yöntem, boğazı kesilmiş, gözleri açık. Cebinde yine bir kağıt, otuz ikinci sıra, zaman biterken kim hatırlanır? Selim cesedin başında eğilirken derin bir iç çekti. Bu artık kişisel olmaktan çıkmıştı. Bu bir mesajdı. Yeni bölüm için takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.